Ben kesinlikle bir klinik açmayı düşünüyorum ama öncelikle tabiri caizse pişmek. Bir hastanede önce bir pişmeyi, bir öğrenmem gerekiyor çünkü her şeyi. Ondan sonra çabaladıkça birkaç sene sonra kendi kliniğimi şu an açma imkanım var çünkü bunu bildiğim kadarıyla benim de. İyice kendimi yoğurduktan sonra ve çevre edinmek çok önemli bu işte. İlk önce bunları kazandıktan sonra kendim bir klinik açmayı düşünüyorum ya da.
Mezuniyet sonrasında aslında ben birkaç şey vardı aklımda. Yani sporcu sağlığına yönlendirilebilirim gibi düşündüm ben. Yani mesela en büyük hayalim şeydi, Beşiktaş'ın ayak sağlığı merkezinde çalışmak, Beşiktaş Kulübü'nün. Ama sonra da tabii bunlar değişebilir. Maddi boyutları da var tabii. Hastane bölümünde ben daha çok yeni insanlar kazanma, yeni hastalar kazanma açısından hastaneyi kısa bir süre olsa da hastanede çalışmak isterim veya böyle bir yerde çalışmak isterim kendi hastalarımı, kendi şeylerimi kazanmak için. Daha sonra ben zaten en sevmediğim, yani başkasının yanında çalışmak istemiyorum. Gerçi kendi yerimin olmasını isterim.
Mezuniyet sonrasında ilk önce bir hastanede gidip bir şekilde tecrübe kazanmak istiyorum başlarda. Sonra ileride kendi kliniğimi kurmak istiyorum aslında. Hani orada daha çok tecrübe edindikten sonra kendi kliniğimde inşallah çalışmayı <laughs> düşünüyorum.